Ben Mehmet Demir. Beni YouTube'da izliyorsanız, beğeniyorsanız videolarımı like yapınız, beğeniniz, paylaşınız ki sorunlarımıza açık bir şekilde dile getirelim. Vatandaş bu konuda daha duyarlı olsun. Yöneticiler daha sorunları dile getirsinler. Bu nedenle bugün size planlama ve tarımsal kalkınma, kaynakları akılcı kullanmanın nasıl olacak konusuna değineceğim. Türkiye'de biliyorsunuz kırsal kesime pek önem verilmiyor. Halbuki üretici kesim, tarım kesimi çoğu kırsal kesimdedir. Bunların sağlıklı üretilebilmesi için, pazarlanabilmesi için altyapının yapılması çok büyük önem arz etmektedir. Türkiye'de biliyorsunuz en kıt kaynak sudur ve ulaşım imkanlarıdır. Türkiye'de geçmişte bugüne kadar bir projektör tuttuğumuzda eskide Devlet Planlama Teşkilatı vardı ve planlama yapılıyordu ve bütçeleme de bu kıt kaynakların, yani vatandaşta toplanan vergilerin akılcı kullanılması için ileriye dönük ihtiyaçlar bir sıraya konuyordu ve bu sıra sonucunda bu kaynaklar kullanılıyordu. Şimdi tarımda biliyorsunuz bir bahçe bitkileri, bir de susuz ziraat, bir de su kaynaklarının tespit edilmesi çok büyük önem arz etmektedir. Ama bugün Türkiye'de bakıldığı zaman bu su kaynaklarının akılcı kullanılması, yeraltı, yerüstü su kaynaklarının akılcı kullanılmasını yerinde kullanıldığını söylemek imkanı yoktur. Bir takım barajlar yapılmış ve bu barajların cazibesiyle sulanması için tarım sahalarının kapladığı alanların tespit edilmesi gerekmektedir. Tunceli'de ve Türkiye'nin birçok yerinde, Doğu Anadolu bölgesinde, İç Anadolu bölgesinde, Ege'de, Akdeniz'de bunların sağlıklı yapıldığına pek inanmamaktayım. Türkiye'de biliyorsunuz mesela bir takım bahçe bitkileri Türkiye'nin geçmişten bugüne kadar kendine yetebilen bir ülke konumundayken bugün birçok tarım ürünü yurt dışında ithal etmektedir. Ve nüfusun büyük bir kısmı kente doğru göç ettirilmiş ve kentte yaşanabilir bir durumda da çıkmıştır. Artık Bunun daha dikkatli incelenmesi, vatandaşın topladığı vergilerin sağlıklı kullanılabilmesi için bir planlamaya önem verilmesi gerekir. Kurumsallaşmanın buna göre yeniden dizayn edilmesi gerekir. Mesela şöyle diyelim, Türkiye'nin yarısında büyükşehir belediyeleri kurulmuş, köy statüleri ortadan kaldırılmış, köyler mahalleye dönüştürülmüş ve bu mahalleler de artık tüketici konumuna gelmiştir. Dolayısıyla bu köydeki kaynakların kullanılması, buradaki nüfus yoğunluğunun artırılması, vatandaşın üretici konumuna getirilmesi için bu sefer geri dönüşümün sağlanması gerekir. Yani kentten köye doğru veya batıdan doğuya doğru nüfusun Türkiye satına yeknesek bir şekilde dağıtılması gerekmektedir. Bunun için de su kaynaklarının yeniden tespit edilmesi, hayvancılığa büyük önem verilmesi, hayvancılığa büyük önem verilmesi için de bu meraların ıslah edilmesi gerekir. Meraların ıslah edilirken de etraflarının çevrilmesi, planlı bir şekilde otlatılması, bu bitki türlerinin yok olmaması için münavebeli otlatılması gerekir. Göletlerin, sulama göletlerinin, hayvan sulak göletlerinin sağlıklı yapılması gerekmektedir. Bugün bakıldığında Türkiye'nin %80'inde su kaynakları tespit edilmemiş, meralar ıslah edilmemiş, arazi planlaması yapılmamış, hangi bölgede hangi bitkinin yetişeceği, en ekonomik nasıl yetişeceği, iklim şartlarına müsait olup olmadığı tespit edilmemiş, tesadüfi bir şekilde keyfi küçük ölçekli işletmeler kurulmuştur. Türkiye'nin kurtuluşunun, Türkiye'deki insanların mutlu, müreffeh olması için bu planlamanın yapılması şarttır. Türkiye'de bugün tarımın sağlıklı olabilmesi, modern tarım yöntemlerinin kullanılması için tarımsal mekanizasyona geçilmesi gerekmektedir. Ölçekli olmalı. Bugün sadece gösterge olarak traktör sayısı göstermiyor. Halbuki bu traktörlerin çoğu taşımada kullanılmaktadır. Halbuki yani tarım sektöründe kullanılmaktadır, atıl kalmaktadır. Bir yılda ancak yani 10 gün, 15 gün bu tarımsal araç ve gereçler kullanılmaktadır. Halbuki Türkiye'de sağlıklı üretimin yapılması, orman sahalarının yeniden tespit edilmesi gerekir. Meyili %5'ten az olan sahaların vasıfsız özelliğini kaybetmiş ormanlardan ziyade bunların tarım sahasına açılması gerekir. Yani iklimde dikkate alınarak mesela Tunceli bölgesinde, Kars bölgesinde, Ardahan bölgesinde bunların yapılması gerekir. Mesela bir örnek verecek olursak, bugün Türkiye'de ulaşım çok önem arz etmektedir. Karadeniz'i doğuya ve güneydoğuya açan Pülümür yolu meyili çok yüksek olduğu için kışın çığ riski olmakta ve bu yapılan çığ tünelleri vadinin erozyon aşırı genişlemesi sonucu vadinin genişlemesi sonucu çığ tünelleri yetersiz kalmakta. Güvenliğin de alınması sonucu bu yol yoğun trafik şeklinde kullanılmaktadır. Kışın bir ay çok büyük çığ riski olmakta. Çığ nasıl oluşur? Mesela çığ size şöyle arz edeyim. 3 gün üst üste kar yağar. Peşinde bir günde 24 kesintisiz yağmur yağarsa karın orada yamaçta aşırı meyilde tutunması güçleşir ve dolayısıyla harekete geçer. Geçen yıl gördük Van'da, Hakkari'de, birçok yerde bu yollarının standardının kalitesinin düşük olması nedeniyle birçok can ve mal kaybına neden oldu. Ben bugünden bütün yetkilileri uyarıyorum. Eğer bu saatten sonra Tunceli yolunda, Şavşat yolunda, Hakkari yolunda, Van yolunda, Bingöl yolunda çığ gelir ve can ve mal kaybı olursa bu bir artık kader değil, bu cinayettir diyorum. Şimdiden uyarıyorum. Kesinlikle bu yolun standartlarının yükseltilmesi, gerekli yerde tünel yapılması. Mesela bir örnek vereyim. Şavşat'la Ardahan arasında acilen yapılması gereken bir tünel vardır. Bu tünelin bir an önce yapılması gerekir. Yüksekova ile Hakkari arasında 18 kilometre tünel yapıldığında 120 kilometre yol devre dışı kalacak. Hakkari ile Yüksekova bir bütünlük kazanacak. Dolayısıyla yani hem insanların orada ilerlemeleri, o yolu kullanmalarında can ve mal güvenliği riski kalmayacaktır. Ama maalesef bugün Türkiye'de sağlıklı bir planlama olmamasından dolayı mesela Zigana Tüneli üzerinde bugüne kadar 3 tane tünel yapılmış. Önce en üstte yapılmış, ondan sonra rentable kullanılabilir olmadığı için, meyilli arazi olduğu için altta bir tünel daha yapılmış. Şu anda bir tünel daha yapılmaktadır. Yani dolayısıyla bu kaynakların israf edilmesi, bir işin 2-3 sefer yapılmaması gerekir. Sağlıklı planlama yapılması gerekir. Su havzalarının, yeraltı yerüstü su kaynaklarının sağlıklı tespit edilmesi gerekir. Türkiye'nin bir an önce sulu ziraata geçmesi gerekir ve bunu da damlama sulama yöntemiyle yapılarak suyun bir gramının dahi israf edilmemesi gerekir. Bu nedenle önce üreten çiftçinin ürününün sağlıklı pazara ulaştırılması için yayla yollarının bir an önce yapılması gerekir. Türkiye'nin birçok yerinde bu hayvancılık çok büyük önem arz etmektedir. Bu işin büyük meşakkati vardır. Bu işi yapan insanlara kolaylık sağlamak için onlara yayla evleri yapmak gerekir. Onlara altyapı olarak çadır verilmesi gerekir. Veya barınak yerlerinde ahırları teşvik edilmesi gerekir. Ve bunların da tekrar o işten, o meşakkatten kurtulup tüketici konumuna gelmemesi için ayrıca da bunun gelirinin yüksek olması nedeniyle bunların daha güzel, sağlıklı ve diğerlerinin de özendirilerek daha güzel yatırımların yapılması gerekir. Arıcılığa büyük önem verilmesi gerekir. Planlaması yapılması gerekir. Yani il bazında nerelere arı konulması gerekir, kaç kovanın konulması gerekir, bunların planlaması gerekir. Türkiye'nin kalkınması için mevcut kaynakların kalkınması, yerinde yönetimin güçlendirilmesi gerekir. Yerinde yönetimin güçlendirilmesi için büyük şehirlerin ise diğer vilayetlerin de bütün şehire dönüştürülmesi gerekir. Mesela il özel idarelerin kaldırılarak belediyeye çok büyük yetkiler, ilin tümünü kapsayacak bir yeniden organizasyona gitmesi gerekir. Yatırımların yapılması için nüfusa göre değil de yüz ölçüme göre kaynakların tespit edilmesi gerekir. Bir örnek verecek olursak bugün Tunceli Hozat'ta 20 yıl önce bir takım göletler planlanmış. Hozat bitti, göletler bitmedi. Hala proje aşamasında. Yani bunların yapılması gerekir. Tunceli'de bir Kacarlar diye bir göleti var. Gölet yapılmış, bitmiş, 10 yıldır bitmiş. Üzerinde 10 köyün arazisinin sulanması gerekirken Bugün hala 10 yıldır su dolu şekilde bu köylüler su beklemekte. Dolayısıyla buna çözüm bulunup bu barajın, bu göletin halkın kullanımına sunulması gerekir. Birçok yerde, birçok vilayette tekrar yeniden hayvan sulama göletleri, arazi sulama göletleri, yeraltı üstü su kaynakları çıkarılarak bunların halkın kullanımına, üretimine sunulması gerekir. Yani Türkiye'nin kurtuluşu üretimdedir. Üretimi yaparken de entegre tesis olarak yapılması gerekir. Özellikle mesela bugün bir örnek verecek olursak Tunceli'de Dinar Deresi'nde saniyede 80 metreküp ve 40 derecelik bir suyun tarımsal seracılıkta kullanılması gerekir. Bunun ön tarafına en az 400-500 adetlik bir 500 adetlik bir seracılık üretimi yapılarak yani 365 gün meyvecilik ve seracılık konusunda üretimin hızlandırılması gerekir. Köy grup yollarının acilen onarılması gerekir. Yani köye gitmek bir çile olmaktan çıkarılmalıdır. Köylü eğer Atatürk'ün dediği gibi köylü bu milletin efendisi ise, çünkü üreten köylü, çalışan köylü ve bu